Geceler efendim, Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Survivor'da final antrenmanları yavaş yavaş başladı. Bireysele geçildi efendim. Adem Kılıççı'yı tebrik ediyoruz. Bugünkü ilk bireysel oyunu kazandı ve Sevgi'nin ismini söyledi. Ama biliyorsunuz dün gerçekten kıran kırana geçen bir düello oynandı. Sema Aydemir'le Aycan Yanaç arasında ve Aycan zaferle ayrıldı bu düellodan. Tabii ki onun yankıları hala devam ediyor. Yarışmacıların verdiği bazı röportajlar var. İsterseniz bununla başlayalım. Bakalım Hikmet ve Meryem bu düello ile ilgili neler söylemiş. Evet efendim, bu arada hatırlatmak istiyoruz. Survivor Ekstra X hesabına sorularınızı bekliyoruz diyelim. İzleyenlerimiz Survivor Ekstra X hesabına sorularını yazarsa artık bireysel mücadeleler de başladı. Son günlerde sorulara yer vereceğimizi hatırlatmak isterim. Sıcağı sıcağına bir bilgi verdim size şu anda. <laughs> Evet Hanzadeciğim, neler söyleyeceksin?
Kimse sana bakmıyor nedense, gözlerini <laughs> kaçırıyor.
Buyurun.
Şimdi Meryem hikayeyi beğendi. Ben söylemiyorum. Meryem söylüyor. Ben bu hikayeyi beğendim. Evet, belki benim Sema'yı yazmamla ve fikir değiştirmemle Sema potaya girdi ve sonrası. Dün akşamdan beri konuştuğumuz şey aslında biraz kabul edin ki benim dediğime geliyor arkadaşlar. Herkesin bir parmağının katkısının olduğu bir senaryo izledik. Suçlusu, suçsuzu, haklısı, haksızı, mağduru, mağdur olmayanı bir kenara bırakacak olursak farkındalık ve katkı payı olarak herkesin kimisi %30, kimisi %15, kimisi %5'lik paylarla biraz pastadan dilim aldığı bir senaryo sonucunda Sema Aydemir'i kaybettik. Yarışmaya veda eden isim oldu. Tabii ki burada insanların savundukları şeyler var. İşte hak arayışında olanlar var. Kendi çıkarına paralel olan durumlar olan başka yarışmacıların çıkarları var. Mesela Adem'in dizayn ettiği potanın Meryem'in çıkarına hizmet ediyor olması gibi. Ama yani gün sonunda herkes biraz daha birbirini suçlayıcı konuşuyor. İşte Hikmet birilerini suçluyor. Aslında o Adem'in organizasyonu diyor. Burada Sema'ya şu an için daha detaylı bir söz hakkı düşmediği için hani o bu hikayenin neresinde acaba? Benim en merak ettiğim soru aslında o. Meryem'i sokalım ve bu sistemden vazgeçelim diretmesini Sema ne kadar yaptı? Ne kadar müdahale etmeye çalıştı? Ona nasıl bir cevap geldi? Batuhan'ın bariz birazdan konseyde konuşacağımız bir uyanışı, yani uyandırışı diyelim var. Ve aslında onu eleştirmeyeceğim çünkü o hikayeyi de bizim sezon başından beri kırmızı takımın mavi takım üzerine yaptığını aslında Batuhan'ın kırmızı takıma yapması. Sen hep şey derdin. Bak kırmızılar olaya giriyor, dahil oluyor. Oradan lafları seçiyor ve olayları deşiyor. Kırmızılar bunu çok başarılı yaptılar. Maviler daha sessiz ve izleyici pasif taraftaydı. Mesela bugün Batuhan'ın hamlesi böyle bir senaryo izlememize sebep oldu. Bence oldu. Oldu mu? Devamını tartışacağız zaten konseyde sanıyorum.
Çok teşekkürler Hanzadeciğim.
<laughs> Niye beğenmedin diyorum.
Çok beğeniyorum canım. Buyurun Semih Bey.
Herkes suçlu.
<laughs> Ama insanlar.
Herkes suçlu. Evet, Meryem masum değil.
Hı hı.
Zaten bir zil takıp oynamadığı kaldı. Hikayeyi çok beğendim diyor.
Evet.
Meryem mutlu. Meryem'i ben bu hikayeden sıyıramam. Asla sıyıramam. İşin içinde var. İşbirlikçi diyorum ya. Ben söyledim işte. Meryem işbirlikçi.
Hı hı.
Adem bir teklifle gidiyor. O da hay hay diyor. Canıma minnet. Kabul de etmeyebilir. Değil mi? Daha önceden kabul etmemiş. Hep fikir değiştirdi. Sema'yı yazdı, bir şeyler yaptı. 3-4 sefer gitmiş Adem. Hatta bir de şöyle bir durum olmuş. Bir kere daha yazacağım demiş. Geliyor yazmıyor. Yazmayınca Adem konseyden çıkınca çok sert konuşmalar yapıyor Meryem'e. Seni buradan göndereceğim. Şöyle olacak böyle olacak. Bunu hatırlatalım. Sözünden döndü diye. Öyle bir durum da var ortada.
Çünkü Adem o gün boş oy atmıştı. Nasıl olsa Meryem Adem'i yazacak diye. Yani Sema'nın girme ihtimali yoktu.
Evet.
İnsanları öyle yönlendirip boş oya sürükleyip bu plan sonucunda Sema'yı potaya soktular. Bu bir gerçeklik.
Adem'i Tonga'ya düşürüyor. Evet.
Bu bir yorum değildir.
Anlaşmayı bozuyor yani. Şimdi Meryem diyor ya işte ben konuşmalardan etkilendim ondan değiştirdim falan. Burada ama Meryem'e de şöyle kızamıyorum. Herkes işine geldiği gibi davrandığı için Meryem de öyle davranıyor. Ama ben Meryem'i karakter sınavından milyon kez geçirmiştim.
Hı hı. Milyon birde.
Biraz sanki takıldı gibi orada. Hoşuma gitmeyen davranışları var son günlerde.
Hı hı.
O da fena açıldı. Çok sessiz
Allah Allah.
O ruh hali bulaşıcı da olabilir biliyor musun?
geldi bu.
Yani bulaşıyor da olabilir. Hani o kadar ay, o kadar küçük bir alanda böyle herkes entrika peşinde.
Şöyle oluyor Hanzade, yarışmanın sonlarında ne oluyor biliyor musun? Yarışmanın sonlarında hesapsız birileri yarışmanın sonuna geliyor. O gelen yarışmacılar da diyor ki ben de olabilirim diyor şampiyon ama o yarışmacının şampiyon olabilmesi için ekstrem bir şeyler yapması gerekiyor. O yüzden hata yapıyorlar işte. Ya Dilşah gibi, Meryem gibi, Volkan gibi.
Dilşah gibi mesela. Dilşah da buna çok iyi örnek. Volkan çok başında <laughs> hatayı yaptı yani.
İşte gibi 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 gibi. Böyle saklanarak gelenler birden aa diyor bir iki kişi daha geçsem diyor finale gireceğim. Orada da diyor ve şampiyon da olabilirim. Belli olmaz. Şimdi bu hülyaya kapılan yarışmacılar mecburen diyor ki sapasağlam bir Adem Kılıççı gelmiş 5 ay boyunca. Sen onunla yan yana anılmaya başlıyorsun. Karşılaşıyorsun. Nasıl geçeceksin Adem'i? Bir şey yapmalıyım diyorlar. Bir şey yapamazsam normal şartlarda geçemeyeceğim diyorlar.
Hı hı.
Tamam ben bir şekilde geldim ama Adem bağıra bağıra geldi. Şimdi onunla karşılaşıyorum. O yüzden ya oradan bir entrika ya birilerine böyle bir sözler, vazgeçmeler, kandırmalar. Yani bunları çeşitlendirebiliriz. O yüzden Meryem'in bence buna ihtiyacı yoktu. 10 düellodan çıktıysan 11.'den de çıkardın ya da çıkamazdın. Meryem hiç masum değil.
Bak hiç masum değil.
Bütün operasyonu kuran hatta.
Hayır hayır. Meryem'de güç yok ki. Meryem neyi yapabilir?
Ha.
Güç Adem'de. Ama Adem bir teklifle gidiyor, Meryem de kabul ediyor. 0.1 oyuyla kabul ediyor bunu.
Semih anlamak istemiyorlar. Bana bakarak anlat. İhsan ve Furkan burada anlamak istemiyor.
Kabul ediyor.
Sen de bunu kabul et.
Kabul etmek zorunda değil.
Bana anlat. <laughs> Evet, onlar da bizim, ama onlar da bizim fikrimizi kabul etmek zorunda değil.
Burada bir de koalisyon oldu. Koalisyonu burada da bir koalisyon oldu. İnanılmaz ya. Bir kere arkadaşlar birbirimizi...
Ya ben örnek vermek istemiyorum. Meryem yani kabul etti bu durumu.
Ya Meryem kabul etse ne olur, etmese ne olur Semih? Meryem kabul etmeseydi iş değişecek miydi?
Değişebilirdi. Nasıl? Hayır, hayır değişebilirdi ya.
Peki bir dakika.
Nasıl değişebilirdi?
Müthiş bir soruyla geleyim mi sana?
Adem'i yazmayacaklardı. Hikmet girecekti potaya. Adem de bireysel şey oluyor ya, performans birincisi olduğu için kendini söyleyemeyince ne olacaktı? Mecbur Meryem'i söyleyecekti.
Hanzade çok yükseldi tekrar, buyurun.
Tamam ama Meryem konusu şimdi geçiyorum.
Tamam ama bir dakika, ama Hanzade yükselmiş bak.
Hikmet. Hikmet tamam Hanzade. Ben ama Hanzade güzel paslar atıyorum şimdi.
Ben Furkan'a bir soru soracağım sonra.
Ha tamam, atın buyurun.
Hikmet haklı.
Bu arada İhsan'ın da donumu gerçekleşiyor şu an.
Adem'e atıyor.
Yani piştim de şiştim de yani.
<laughs> Birazdan
Adem'e atıyor.
Ama biraz buna ihtiyacımız vardı.
patlamış mısır gibi patlayacak İhsan.
İyi oldu bence.
Buyurun.
Adem'e atıyor. Diyor ki Adem yaptı diyor bunu. Doğru söylüyor Hikmet. Evet, Adem'in egosu, yine söylüyoruz. Adem Sema'yı yazamam dedi. Samimiydi bunda. Yazdı mı? Yazmadı. Sema'yı korudu kendince. Bak, Sema'yı yazmamak başka bir şey. Sema'nın orada kalmasını istemek başka bir şey. Adem Sema'yı yazmadı evet. Ama Adem Sema gitmiş gitmemiş işin orasında değil ki. Kısmet diyor bugün, kader diyor. Aycan daha iyi oynadı diyor.
Heyecandan nutku tutulmuş.
Nutku tutuldu, nasip değilmiş diyor.
Konuşamamış o yüzden. Konuşamamış.
Hakkıyla Aycan çıktı oradan diyor. Sema beceremedi diyor, kötüydü diyor. Adem çoktan Sema'yı unuttu bile. Yok gündeminde.